Ee, onu yaptık. E, Ü. Hmm, neredeyiz? Şuradayız. Diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisinde liderlik gerektiren bir durum vardır? A. Bir alt sınıftaki öğrencilere yardımcı olmak. B. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım kampanyası düzenlemek. Kullandığımız kitapları arkadaşımıza vermek. Eee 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 Ee, düşündük, düşündükten sonra geleyim. Ve bulduk. Değil. Dış, dış. Ee, bu B, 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 B. Diğer soru. Yukarıdaki bulmaca aşağıdaki aşağıdaki kelime çiftlerinden herhangi biri yer almamıştır. Hmm. Biri yer almamıştır. Bulup geleyim. Sonunda buldum. İftira yok burada. Dur. Beş. Anlayıp yok. Aşağıdakilerden hangisi çevremiz çevresini temiz tutmak isteyen bir kişinin yapacağı davranışlardan ol, olamaz? Ee, yerleri süpürüyor, çöpü kovaya atıyor, sırayı karalıyor. Aşırı basit, aşırı. Aşırılıktan ölüyoruz.
Aşağıdaki davranışlardan hangisi çevremizi korumak, çevremizi korumak için yaptığımız davranışlardandır? Okul bahçesindeki çiçekleri koparmak, <laughs> yeşil on, alan alanlara zarar vermek, okul bahçesinde çiçek dikmek. Yanlış yere tutulmuş. Kötülük. Bura bitti. Bye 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 bye.